Hadi. Hadi hayırlı olsun bakalım. Anam aha da makas kesmiyor. Ne yapacağız bilmiyorum.
Makas kesmiyor.
Makas kesmiyor değil mi çocuklar?
Makas kesmiyor deyince harçlık istedi.
Evet, onun için dedim efendim.
Lütfen alkış.
Alkışlarsınız.
Bugün Cumhuriyetimizin yüz birinci kuruluş yıl dönümü. İşte, işte Cumhuriyet bu toprakların, bu kadim toprakların bin yıllık hasreti olan bir yönetim biçimi. Ve görüyorsunuz ki işte o Cumhuriyet'in eseri olan bir bandoyu ve o Cumhuriyet'in eseri olan kadınlarımızı, kızlarımızı hep birlikte mücadelenin içerisinde görüyoruz.
Cumhuriyet demek kadının özgürlüğü demek. Cumhuriyet demek kız çocuklarımızın tahsil yapması, eğitim alması demek. Cumhuriyet demek özgürlüklerin sonsuzca yaşanması demek. Cumhuriyet demek kadının seçilmesi ve seçmesi demek. Cumhuriyet demek demokrasi demek, özgürlük demek, bağımsızlık demek. Kendilerine ben Atakum Belediyesi, Belediye Başkanı, belediye çalışanları, meclis üyesi ve Atakum halkı adına bu güzel gösteri yaptıkları için, bu güzel yürüyüşte bizlere ritim verdikleri için ve gönlümüzden geçen Cumhuriyet coşkusunu en güçlü şekilde haykırmamıza sebebiyet oldukları için teşekkür ediyorum. Saygılar takdim ediyorum. Teşekkür ederim. Yüreklerinize sağlık.
Aynalı beşikte yavrum, bebek meleğim.
Destanlar yazıldı zalime karşı. Mazlumun duası kapladı arşı. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, o mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Cumhuriyetimizin yüz birinci yılını bizlere armağan eden Ulu Önder Atatürk ve silah arkadaşlarına öncelikle teşekkür ediyorum. Bu geceyi güzel geçirmemize sebep olan Hızır Hocam ve e, saz arkadaşları ve söz heyetine ayrıca teşekkür ediyorum. Serhat Başkanımın, Serhat Türkel'in teşekkürlerini iletiyorum. Ee, Sayın Hocam, bu da Atakum Kent Konseyi'nin ve Atakum halkının sizlere bir hediyesi.